Şehirde Futbol'un on üçüncü bölümüyle karşınızdayım. Eskişehir Haber Ajansı ekranlarına hoş geldiniz. Ee, geçtiğimiz hafta yoğun bir yerel seçim gündemi vardı. O yüzden zaten maç da oynanmadı bölgesel amatör ligde. Bir ara vermiştik programa, küçük bir ara. Şimdi on üçüncü bölümle karşınızdayız yeniden. Tabii ki yani iyi şeyler konuşmak için her hafta buraya çıkıyorum ama bir türlü Eskişehirspor özelinde özellikle iyi şeyler konuşamıyoruz. Tam bir ivme yakalayacağız diyoruz. Takım belki düzelecek, belki şampiyonluk umutlarımız yeşerecek diyoruz her seferinde ama yine farklı bir hüsranla haftaya başlıyoruz hafta sonundan sonra. Yani Eskişehirspor her tabii takip ettiğiniz üzere hepinizin de şampiyonluk yarışında büyük yaralar almıştı son dönemde. Ama yani umutlar bitme noktasına gelse de küçük bir umut her zaman var diyorduk. Bu umudun da aslında fotoğrafı bu hafta ortaya çıkmıştı bir yere kadar. Polatlı evinde öndeyken Alaplı'ya iki bir kaybetme noktasına geldi ki kaybetti de. Ama aynı sürelerde oynanan, aynı zamanlarda oynanan Eskişehirspor, Karadeniz Ereğlispor maçında da takımımız Polatlı'nın iki bir geriye düşmesinden sonra kendi kalesinde golü de görerek bir bir beraberlikle ayrıldı sahadan. Yani elimizde olan avantajı verdik dakikalar içinde. Şöyle de söyleyeyim, yani Polatlı berabere devam ediyor olsa bir birde maç, biz yeniyor olsak puan farkı dörde düşecek. Ha, çok mu bir şey ifade ediyor bilmiyorum ama bu halde beşe beş oldu puan farkı. Biz yenerken berabere kaldık. Onlar yenilmesine rağmen beşte kaldı puan farkı. Eskişehirspor önde olduğu maçta Karadeniz Ereğli'ye bir puan kaptırdı. Hem de yani tam burada ben Önder Karaveli'nin gelişini geçtiğimiz sezondan isteyen biri olarak hocaya da eleştirilerimi sunacağım. Zaten onu da konuşacağız. Hoca gitti. Ya Önder Karaveli tamam iyi bir hoca görüntüsü çiziyor ama bu ligi takip ediyorum dedi. Bence hiç takip etmiyormuş. Bölgesel amatör ligde oynanan futbolla mentali hiç uyuşmadı hocanın. üç hafta kaldı takımın başında. Özellikle bu maçta on net şekilde gördük. Yani biraz daha üçüncü lig, ikinci lig tarzında bir futbol sergiletmeye çalışıyor Eskişehirspor'a. Şöyle yani önde olduğu maçı işte bir sıfırla koruma içgüdüsü, hani kazanma içgüdüsüyle hareket ettiğini gördük. Önder Karaveli'nin yaptığı değişiklikler de bunu gösterdi ama bölgesel amatör ligde şunu görmek lazım. Hata payı çok yüksek bir lig. Siz yani işte dersiniz ki savunmanıza offside taktiği yapalım. Örnek veriyorum yani. Ya da işte arkaya sarkıtalım adamları, uzun top atsınlar, atalım, e, gole gidelim. Ama bu taktikler bir tane taktik tutmuyor. Yani sizin taktiğiniz futbolcular tamamıyla uygulayamıyorlar. Bu lig hatalar ligi. Bu futbolcular amatör futbolcular. O yüzden yani ben bir sıfırın üstüne yatayım, işte takıma defans yaptırayım. Bunlar olmuyor. Bireysel hataları göz önünde bulunduracaksınız. iki dakikada iki golle yeniyor bu ligde. üç dakikada üç golle atılıyor. Yaptığı değişiklikler tamam, Ercan çok kötü bir günündeydi. Onu kabul ediyorum ama Sergen'i çıkarmak, Sergen'le beraber Ercan'ı çıkarmak. Yani Hasan Alp genç, yetenekli bir kardeşimiz ama sezonda o kadar forma bulmamışken orada Hasan Alp'i sahaya atmak, işte yeni transferleri kullanmamak, yani birçok etken var. Maç içine baktığımızda sonuçta da zaten gol yiyeceğimiz görünüyordu. Ben maçı izlerken de yanımda da bir arkadaşım vardı, ona demiştim direği sıyıran da bir top vardı. O gol, o gol oluyordu az daha. Dedim ki gol gelecek yani bizim kalemize belli. Umarım olmaz ama maalesef acı tabloyla karşı karşıya kaldık. Yani haftaya Polatlı geliyordu buraya. Biz kazansaydık, Polatlı kaybetseydi puan farkı üçe düşmüş olacaktı. Burada Polatlı'yı yendiğimiz takdirde puanları eşitliyorduk. Hatta averajı elimize geçirip averaj avantajını liderliğe oturma şansımız vardı. Şimdi bir de başımıza Alaplı çıktı. Alaplı Polatlı'yı yendi. Biz berabere kalınca Alaplı da ikinci sıraya geldi. Alaplı kırk yedi puan, Eskişehirspor kırk altı puanda kaldı. Yani şimdi iki takımın hata yapmasını bekleyeceğiz. dört hafta var. Böyle konuşmalardan genelde kaçındım sezon içinde. Geçen programda biraz artık sistemlerimi, serzenişlerimi, üzüntülerimi dile getirmiştim. Ama artık ligin sonuna da geliyoruz. Burada da dile getirmekten çekinmeyeceğim. Bizim şampiyonluk şansımız bence kalmadı. Son dört haftada bir mucize olmazsa Eskişehirspor'un şampiyonluk umutları bugün itibariyle bitmiştir. Daha doğrusu pazar günü itibariyle. Şimdi gelelim asıl konulara. Önder Karaveli'yi gönderdik. Tamam, üç haftada dört puan kötü performans, bileti kestik. Orada hemfikiriz. Şu an zaten hocanın kim olduğu bence hiç fark etmez. İçeriden birilerini çıkarmak doğru karar olacaktır kalan dört haftayı tamamlamak adına. Fakat asıl mesele Eskişehirspor yönetiminin kongre kararı alması. Şimdi e, tabii ki o maçtan sonra zaten maç öncesinde de gelen çok tepki vardı tribünlerden. E tabii sportif başarısızlık da diyeceğim artık. Çünkü var yani başarısızlık. Eskişehirspor şampiyon olmak zorundaydı. O olamıyor görüntüsündeyiz. E, yönetime tepkilerin olması gayet normal. Bunda hani kim tamam şunu mesela benim bir tweetim vardı hafta içinde, daha doğrusu hafta sonunda. Orada da işte farklı şekilde algılayanlar oldu. Bayağı da konuşulan bir tweet oldu. Ya işte ben şey demiştim. Eskişehirspor yönetimi kimse yokken geldi takımı aldı. Tamam, ortada bir başarısızlık var, kabul. Ama bu durumda da sahip çıkan yönetime eğer yollar da yani yönetim de değişecekse teşekkür edilmeli. Gereken hakları verilmeli. Bazı çiçekler bazı topraklarda olmuyor demiştim. Şimdi o özellikle o cümleden şunu söyleyen çok taraftar oldu. Yani işte toprak suçlu mu? İşte yani yönetim hani işte çiçek çiçek diyorsunuz da bu romantize etmeye gerek yok olayı. Benim orada söylemeye çalıştığım şuydu. Aslında yönetime de bir eleştiri var orada. Yani bu yönetim Eskişehirspor'la birlikte başarılı olamadı. Çiçek yönetimse toprak Eskişehirspor. Suçlu toprak değil yani o cümlede tamamen. Bu toprakla bu çiçeğin aşısı tutmuyor. İki tarafında suç yok. Olmuyor yani yönetim Yapamıyorsa bırakacak. Yapacağına inanıyorsa devam edecek bütün tepkilere rağmen. Onu da göreceğiz kongrede kim aday olacak, ne olacak Eskişehirspor'un durumu. Ama ya yönetim değişecek ya kalacak. Başka seçenek yok ki. Ne yapalım yani, kulübün kapısını kapatıp gidelim mi? E çıksın biri desin ki ben adayım. Şurada kalmış on beş gün. Tamam, belki bayram sonrası hareketlenecektir. Ee, Eskişehirspor'la ilgili gelişmeler ama e, kim var aday? Yani çıksınlar buyursunlar. Alsınlar yapsınlar. Şuraya da girmek istiyorum. Yani iki tarafa da bu serzenişim olacak. Şimdi siyaset kulübün içine girmiş durumda. Çok oldu zaten. Bunları da hani konuşalım. Ee, yani AK Parti cephesi diyeyim, Erkan Koca önderliğinde zaten hani birçok e, tribündeki taraftarın şikayeti seçim sonrası özellikle işte Nebi Hatipoğlu'na destek verdiniz, AK Parti'ye destek verdiniz, AK Parti'den yürüdünüz diyeyim tabiri caizse ama olmadı. Şimdi ne olacak Eskişehirspor'un hali? Zaten sportif başarısızlıkta. Şimdi diğer tarafta da şu var. E, Cumhuriyet Halk Partililer kazandı seçimi Eskişehir'de, e, alsınlar onlar yapsınlar. Ya bu ben iki yaklaşımda hiç doğru bulmuyorum. Şimdi Eskişehirspor hep konuştuğumuz şey ama aynı noktaya dönüyoruz. Eskişehirspor'a bir şey yapılacaksa ortak yapılmalı. Parti apoletleri omuzlardan sökülmeli, göğüslerden sökülmeli. Yani şu değil mesela, tamam sizin bir siyasi görüşünüz olabilir, parti üyesi de olabilirsiniz. Kulübün içine siyaset de girebilir, gidiyor Türkiye'de, bunu engelleyemeyiz ama yan yana durmayı öğrenmek lazım. Ben geldim onu sokmam, ben giderim onu geri çağırmam. Bunlar Eskişehirspor'a zarar veriyor. Alsın o yapsın, versin biz yapalım. Bunlar yani tek taraflı, yani tek düzlemde şeyler. Bence artık birlik olma zamanı çoktan geldi geçiyor. Bunu benden yani çok eski gazeteciler de, muhabirler de, başkanlar da, taraftarlar da, yeniler eskiler söylemekten artık dilimizde tüy bitti bunları. Eskişehirspor için bir araya gelinecekse gelinsin. Yoksa bu kulübün akıbeti iyi değil. Artık yani işin şakası da kalmadı. Süper amatöre kadar yolu var yani bunun ki oraya düşene kadar zaten kulüp kapanır öyle bir durumda, Allah korusun. Hani yönetimsizlik vesaire durumlarında ama mevcut yönetimle de bir başarı yakalanabilmiş değil. Bunun eleştirisini de yapmak özellikle taraftarın en doğal hakkıdır. Burada zaten her seferinde de söylüyorum, her zaman haklı taraftardır. Çünkü taraftar bu kulüp için cefa çeken, bu kulübe gönül vermiş insanlardır. Bu kulübün başarısızlığı artık yedi sekiz sezonu aşmıştır. Burada kimsenin dayanacak gücü de kalmadı. Ben geçtiğimiz bölümde de dedim yani. Hatta çok konuşamadım buraları. Bizim de kalmadı dayanacak gücü. Eskişehirspor üzerinden kavgaların yapılacağı bir takım olmaktan çıkmalı.
Şöyle e, artık nasıl söyleyeyim, şeffaf, gayet net ve e, hedefe yönelik yönetilmeli. Yani şu demek şeffaf derken şu, yani biz geleceğiz, oturacağız bu koltuklara, şunu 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 yapacağız, şu kadar paramız var ve hedefimiz budur, transfer listemiz budur, hocamız budur ve para gelecek değil ya da hoca bulacağız değil ya da şu değil. Bunlarla çıkıyoruz yola. Yanımızda şu insanlar var, iş insanları var. Eskişehir'den destek alıyor ya da alamıyoruz, dışarıdan destek alıyoruz. A partisi de var, B partisi de var, C de var. Bakın hep birlikte biz buradayız bu Eskişehirspor'u kurtarmak için. Bundan başka çaresi yoktur. Ya da çok zengin bir iş adamı gelir, Eskişehirspor'u verelim, o yönetsin. Yani bunun başka artık şeyi kalmamış durumda, alternatifi kalmamış durumda. Yani oturup kongre sürecini bekleyeceğiz. Önümüzdeki sezonu bekleyeceğiz. Lige bence erken havlu atmak üzücü ama bazı şeyleri de görmek gerekiyor. Real davranmak gerekiyor. Sezon içinde bu takımı çok destekledik. Belki taraftarların eleştirilerini de kabul ediyorum ben kendi adıma. Belki hani bazı noktalarda çok üstüne gitmedik futbolcuların, yönetimin, teknik yönetim. Çünkü iyi gitmeye çalışırken havayı dağıtmak da kırıcı oluyor. Çünkü burası amatör lig. Profesyonel bir bakış açısıyla olmuyor bazı şeyler. Gazeteci dediğin eleştirir, şu yapar, bu yapar, anlıyorum ama şimdi buradaki futbolcuyu bir tane eleştirdiler. Tribünden biraz uğultular geldi. İsmail Palta burada kalmak istemediğini söyledi yani. Baskıya dayanamadığını söyledi. Şimdi anlatabiliyor muyum? Yani hani işte Sudun, Barış Memiş bunlar yani böyle oluyor durumlar bu sefer de konuşulduğunda. Hoca yani amatör lig her şeyi, her bildiğini, her doğru gördüğünü söylersen ya da doğru gördüğün ama yanıldığın şeyleri direkt olarak yansıtırsan bu sefer de iyi giden bir mekanizmayı hemen bozma şansına sahipsin. Bunu da basın istemiyor. Çünkü yerel basın Eskişehirsporlu. Yani Eskişehirspor'a zarar verecek hareketlerden kaçınmaya imtina ediyoruz. Bu da belki biraz hani pasif duruyoruz görüntüsü veriyor ama biz kulübün selameti için, yukarıya çıkması için bunlara katlandık. Bunları yapmaya çalıştık. Herkesle birlikte, yönetimiyle, topçusuyla, teknik kadrosu ama olmadı. Sonunda olmadı. E şimdi oturup etekteki taşları döküp konuşmak gerekiyor. Ama dediğim gibi kongreyi beklemek, kongreye yaklaşan süreci beklemek, işte yönetimin adaylığı olacak mı, farklı adaylar çıkacak mı? Buradan ilerlemek lazım. Yani bizi Eskişehirspor için gene kaotik bir süreç bekliyor.
Bunları aktarabilirim. Lig bizim için kısacası bitmiştir. Benim yanılırsam da amenna, keşke yanılayım, dörtte dört yapalım, herkes kaybetsin, biz çıkalım. O zaman da en çok sevinenlerden biri olurum ama yani şu gördüğüm tabloda lige erken havlu atmış durumdayız. Yani kader de diyemiyorum artık ama alıştık. Umarım bu alışkanlıklar bir yerde kırılır. Eskişehirspor bizim göz bebeğimiz. Bunu her zaman söylüyoruz. Ayağa kalkmak zorundayız. Bu kulüpsüz Eskişehir eksik kalır. Eskişehirspor iyi olmadan kimse de mutlu olamaz Eskişehir'de. Bunu da söyleyerek burayı kapatıyorum. Yani sportif de konuştuk zaten ama artık son kalan dört haftayı değerlendirmeye de bence çok da gerek yok. Önemli olan kongre süreci, önemli olan Eskişehirspor'un yeniden yapılanması, yeniden ayağa kalkması. Şimdi e, gelelim süper amatör kümeye. E, şeyi bıraktım açıkçası, Yunus Emre Spor'la Demirspor'u konuşmayı. Onlar için de çok üzgünüm ama onlar çoktan lige havlu attılar. Orada da Eskişehir futbolunun çöküşünü görüyoruz işte. Eskişehirspor yanında Yunus Emre ile Demir Lig'in en zayıf takımlarından kaldılar. Maddi imkansızlıklar, yönetimsel karışıklıklar. Eskişehir futbolu adına kara bir sezon geçiriyoruz. Süper Amatör Lig çekişmeli gidiyor. Oraya gelecektim. Güzel mücadeleler oluyor. E, playoff etabındayız biliyorsunuz. Takip edenler dört hafta geride kaldı. üç hafta daha maçlar oynanacak ve bölgesel amatör lige yükselen takım ya da takımlar belli olacak. Ee, orada da şunu söyleyebilirim. Çifteler inanılmaz gidiyor playoff'ta. Belki nispeten görünürde zor maçları son üç haftaya kaldı çiftelerin. Ama playoff'ta hiçbir maç kolay değil. E, bu hafta da Sağlık Spor'u devirdiler. on iki puanla dörtte dört gidiyorlar. Bir başka dörtte dört giden takım da bu hafta kırka Boraks'ı geçen, zaten normal sezonda namağlup bitiren iki Eylül. Onların da son üç hafta ciddi zorlu maçları var. Beylikova ile, Çifteler'le, Alpagut Sümer'le. Yine Çiftelerin de e, yanlış hatırlamıyorsam işte e, iki Eylül'le oynayacaklar. Ondan sonra Sivrihisar'la oynayacaklar. E bir de Alpagut Sümer'le karşı karşıya gelecek Çifteler. Yani onlar da önemli maçlara e, çıkacaklar. Ve zorlu, hakikaten çok zorlu fikstürler. E, iki zirvedeki takımı bekliyor. Tabii zirvenin altında da önemli ekipler var. Beylikova bir kan değişikliği oldu. E, teknik direktör değişikliğine gitti Beylikova üç maçta dört puanda kalınca. Oraya da genç, başarılı teknik adam, benim de arkadaşımdır, bunu söylemekte de beis yok. Abimdir. Kerem Erdem geldi. O da ilk maçında doksan artı beşte Hakan Demir'in bulduğu golle Alpagut Sümer'i mağlup etmiş oldu. üç puanla tanıştırdı Beylikova'yı. Orada da Sivrihisar, Beylikova ve Sümer'in yedişer puanı var. Onlar da yukarıdakilerin hata yapmasını bekliyorlar. Şansları çok yüksek olmasa da son üç haftada ipi göğüslemek için pusuda bekliyorlar diyeyim. Yani inanılmaz bir rekabet var.
Sağlık, Boraks ve Osman Gazi biraz kopmuş durumda tabii ligden ama bunlar normaldir playoff'un sonlarına gelirken. E şimdi yani maç maç konuşmayacağım. E tabii ki hani çok fazla da tüm maçları da izleme şansım olmadı bu arada. E, yalnız bir tane maç var bu hafta. Yani sonucuyla öne çıkmaktan ziyade yaşanan olaylarla biz burada amatör futbolla ilgili sorunlar var Eskişehir'de diyorduk. Yine bunlar da bir türlü konuştuk da burada bazı programlarda işte konuklarımız da oldu. Ama sorunların aslında bir yine bir resme döküldüğü bir maç var. O da iki Eylül Kırka Boraks maçı. Şimdi bu maç sıradan, ya sıradan demeyeyim de bir playoff mücadelesi olarak başlıyor. Ondan sonra her şey normal gidiyor. Ama hakem yönetiminin berbat olduğu söyleniyor. iki Eylül yöneticileri tarafından, dışarıdan izleyen bir göz diyeyim ben. Ben de hakem yönetiminin kötü olduğunu, herkes söyleyebilir bunu yani izleyen maçı. Ha bu kasten değildir. Hakeme de bir şey demek istemem. Hani Taner Çatmalı, yanlış bilmiyorsam Taner, Taner Hoca, aynen Taner Çatmalı. Ya benim kötü günündedir. Far, farklı bir şey ama bazı noktalar var ki Taner Çatmalı'nın yani iyi niyetli olmadığını gösteriyor bize bazı noktalarda. Onlara da geleceğim. Yani oradan başlayacağım. Hatta birçok şeyden konuşmak lazım ama öncelikle bir sağlık durumu var. Şimdi iki Eylül e, Spor Kulübü futbolcusu Erçin Eskiyer. E, Erçin bir çarpışma maçta rakibiyle dili boğazına kaçıyor. Orada yaşam mücadelesi veriyor Erçin. Sahada bir tane sağlıkçı var ve hani ya ne yapsa, nasıl müdahale etse çok zor işi. Çünkü o tarz ölümcül durumlarda kolay olmuyor bu işler. Yani tek başına ve çok fazla da elinde ekipman vesaire yokken. Ambulans yok. Ambulans olması gerekmiyor mu bu maçlarda? Böyle bir yasal prosedür var yoksa da neden getirilmiyor? Ki ambulans bulunmalı yani. Amatör ligde olsa ambulans bulunmalı. Burada futbolcu, sporcu sağlığı, canı, herke, her an herkese bir şey olabilir. Ambulans yok. Erçin'in işte annesi emekli hemşire, onun çabaları ama kadında bir yandan telaş da var yani çaba, işte sağlıkçılar vesaire. Erçin çok şükür bir şey olmuyor, kurt ama kurtuluyor ama yani ambulans yok ve ambulans çağırması gereken Taner Çatmalı. Yetki onda. Ambulansı çağırmıyor. Böyle bir durumda ambulans çağırmayan, yani orta hakemin iyi niyetli olduğunu söylemek çok zor. Bu bir. Bir ikincisi, ambulans işte oradakilerin çabalarıyla, iki Eylül yönetiminin çabalarıyla getiriliyor bir şekilde. Erçin hastaneye gönderilecek. Ama ne yok? Stadın içine ambulans giriyor ama anahtar yok. Çıkaramıyorlar ambulansı dışarıya. Anahtar kayboluyor.
Sonra yine iki Eylül yöneticilerinden saha içinden aldığım bilgiyi söyleyeyim. Taner Çatmalı hoca diyor ki ambulansın şoförüne, artık şu ambulansı çek de maçı devam ettireyim. Yani orada birisi ölümle mücadele ediyor, ambulans görevini yapıyor, hakem böyle diyor. E bu iyi niyetten, yani iyi niyetli olduğunu söylemek nasıl mümkün değil. Hani toparlamaya çalışacağım, biraz ortayı bulayım diyorum ama böyle bir şey yok. Taner Çatmalı. Yani hani bıraktım hakemliği, bu insan olmanın bir gerekliliği. Yani orada birisi yaşam mücadelesi verirken bunu çıkar da maçıma devam edeyim ifadeleri yani insana yakışmıyor bence, yani hakemden ziyade. E onu da söyleyeyim. Ondan sonra yani ambulans şoförü de buna tepki gösteriyor hatta. Sonra Erçin hastaneye kaldırılıyor. Sayın Taner Çatmalı bu sefer de seksen dördüncü dakikadan devam etmesi gereken maçı yetmiş dörtten devam ettiriyor. Hesaplama hatası yaptığını düşünüyorum. Orada da bir fazladan oynatıyor. iki Eylül on kişi devam ediyor. Değişiklik hakkı yok. Yani ondan sonra maçı üç bir iki Eylül kazanıyor. Ama şöyle de bir durum var. Yani bunlar yani taraflı gözükecek ama ya ben hani gördüğümü de söylüyorum. Tamam, iki Eylül cephesinden çok bilgi aldım ama işte orada da yine penaltılarının verilmediği pozisyonlarda kırka borakslı futbolcuların hakemin neredeyse üstüne yürüyüp ittirmeye kadar gelen durumları varken hakemin sarıyla ya da uyarıyla geçiştirdiği ama işte Seyit Alper'in lan dedi diye direkt kırmızı kart görmesi iki Eylül'den. Yani yönetim, iki Eylül yönetimi şikayetçi. Ben konuştum. Yani iki Eylül yönetimi bu olanlardan büyük bir e, şey duruyor. Yani hicap duyuyorlar yani. Amatör futbola yakışmadı ki bence Boraks cephesinin de öyle olduğunu düşünüyorum. Yani Taner Çatmalı bu ligde maç yönetecekse böyle yönetilmez kardeşim. Ha, ya sen mi biliyorsun dersen ben biliyorum, o biliyor, fark etmez. Böyle maç yönetilmez. Artık hatalarını yani kendin görmen lazım. Bu kadar da olmaz. O kadar da olmaz yani. Orada bir yirmi milyon belki on beş milyon para harcayan takımlar var. E, abartıyorum, beş milyon diyeyim. beş milyon lira harcıyor insanlar. Bu Kırka olur, çifteler olur, Beylikova olur. Sen bu takımların hakkını orada gasp edemezsin. Ya düzgün maç yönetirsin ya o düdüğü asacaksın yani. Burası da sonuçta şey değil, Süper Lig değil yani. Dünyanın en iyi hakem olma çaban olmadığını da görüyoruz. E yani ya yöneteceksin ya o düdüğü bırakacaksın. Yani bu bir kere Eskişehir futboluna yakışmıyor. Bir ikincisi, oradaki işte hazırlıksızlıklar, eksikler, bunların sorumluları kimse, bunlara da yakışmıyor. Bunları çok konuştuk. Eskişehir'de tesis sorunu var, saha sorunu var, o var, bu var. Ama lafa gelince Eskişehir futbol kenti, Eskişehir spor kenti, Eskişehir futbolu şöyle, Eskişehir futbolu. Ben açık açık konuşayım, iki üç tane takım para harcamasa ne süper amatör ligde kalacak, Ne yani aşağıları zaten konuşmuyorum. Birkaç takım haricinde e, balda durumumuz ortada. Eskişehir futbolu diye bir şey kalmamış. Biraz da yani bu şeyi bırakıp hani biz olduk ya biziz demeyi bırakıp da ya biz nereye gidiyoruz demesi lazım bazı isimlerin futbolun başındaki. Bunlar yani düşünülmesi gereken durumlar. Çünkü tablo bunu gösteriyor. Bunu ben demiyorum. Ben burada bir elçilik görevi yapıyorum. Ortada açık. iki Eylül Beylikova çifteler. Hadi Sümer de para harcadı. Yani işte para konusunda diyorum bunlar. Para harcadı bu takımlar. Yatırım yaptılar. Sivrihisar'da biraz. Bu üç dört takım. İşte altta Vişnelik artı birkaç takım daha. Ya bunlar olmadan senin futbolun bitmiş. Oynayacak yani Seyit Gazi üçte üç başlıyor, ligi tamamlayamıyor takım. O bilmem ne yani para yok. Zemin, tesis bunlar sıkıntılı. E bakıyorsun Demir parasızlıktan kilit vuracak kapıya. Yunus Emre dağılmış. Eskişehirspor'un akıbeti belli değil. Hangi futbolun başında oturacaksınız bunlar kapandığında? Yani artık biraz da çeki düzen, ya bunları ben söylemek istemiyorum ama abilerim, büyüklerim de var bu işin içinde. Herkes var. Gençler, kardeşlerimiz bizim yaş ama herkes kendine bir bakıp düşünmeli ya, bu Eskişehir'in futbolu nereye gidiyor yani. Bunları konuşmazsak, hep hasır altı edersek e, halimiz buraya geliyor işte. Bunun daha kötüsü de var. Daha kötüsü de var. Daha kötüsü olmasın yeter ki. Benim e, bu haftalık söyleyeceklerim bu kadar. Çünkü yani çok gerilimli konular, üzgün, üzüntülü konular. Futbolcu sağlığı üzüntülü, işte lig takımların geldiği hal üzüntülü, Eskişehirspor'un hali, her şey can sıkıcı. Bayram günü yayınlanacak program, bayramın birinci günü. Bayramın birinci gününde de insanların moralini bu kadar aşağı çekmek de istemiyorum. Burada kapatıyorum. Herkese de Ramazan Bayramı adını, Ramazan Bayramı'nı, herkesin Ramazan Bayramı'nı kutluyorum, tebrik ediyorum. Nice bayramlara ulaşmak dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere.